Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üçün katları ve istediğiniz gibi lastik yapabileceğiniz kolay, güzel iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Öncelikle kenar ilmeğinden sonra bir tane ters ördüm. Sonra sıradaki iki ilmeğin şöyle yerlerini değiştiriyorum bakın. Öndekini arkaya, arkadakini öne. Ve tekrar şişimi alarak 1 2 şöyle düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Bu iki ilmeği yine şişime aldım. Öndekini arkaya, arkadakini öne. İkisini birlikte şöyle düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Tekrar şöyle şişimi aldım. Öndekini arkaya, arkadakini öne arkadaşlar. Şöyle yapacağız. İlk sıra olduğu için şöyle biraz zor gibi gözüküyor ama değil, asla değil. Ve ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelin arka yüzünde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz ve kenar ilmeğini de ördüm. Modelin ön yüzüne şöyle tekrar geçtim. Şöyle bir kez daha göstereyim. Bir tane ters ördükten sonra iki ilmeği şişime aldım. Öndekini arkaya, arkadakini öne şöyle yer değiştiriyorum içten. Tekrar bunları düz örüyorum. Bir tane ters. Ve model örüldükçe ortaya çıkıyor. Bakın şöyle çok kolay bir şekilde geçiyor. Çok fazla sıkmayın. İlmekleri sıktığınız zaman ilmek bu sefer kaçar arkadaşlar. Hoş bir görüntü olmaz. Ben şöyle sizler için hazırladım.
Modelin ön yüzü, arka yüzü de bu şekilde iki ters bir düz şeklinde. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.